Adım Mustafa Çelik, Bartın Ulus Abdubaşı doğumluyum. İlk ekmek fırınında bir simit fırınını temizledim. İlk ücretimi almışım, hiç unutmuyorum o zaman 300 TL'ydi. İki tane çalışanıma yevmiyelerini verirken gözlerimden yaş geldi benim. Çünkü çok duygulandım. Dedim ki ben bu işi başaracağım dedim. Şu anda da 2250 konuta yönetim hizmeti vermekteyim. 150 tane de siteye temizlik hizmeti vermekteyim. Bartın Çimento Fabrikası'nda da gezer vinç operatörü olarak çalıştım 17 yıl. Başımıza ilginç olaylar da geliyor bu hizmet esnasında tabii ki. Gece saat 3'tü. Telefon çaldı. Alo dedim ben şimdi. Allah, telefonunuzu açtınız mı? Açmazsınız zannediyordum ben diyor müşteri. Adım Mustafa Çelik. Bartın Ulus Abdubaşı doğumluyum. 77 doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Abdubaşı'da küçük bir beldede doğduk ve büyüdük. Orada geçen bir zaman sürecimiz var tabii ki. Liseyi, ilkokulu ve liseyi Ulus'ta okudum. Askerliğimizi yaptık. Bu şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Biz, babamız hiçbir zaman, rahmetli babamız bize bir şey bırakmadı. Yani bırakmadı derken çok güzel, iyi bir evlat olarak yetiştirdi. Ama bizim babamızdan bir varlık yoktu yani. Küçük yaşlarda biz Abdubaşı'nın hemen arka sokağında eskiden bir hayvan pazarı vardı. Annemiz ayran yapardı. Yanında simit alırdık, biz satardık pazarda. Ondan sonra bir kahvehanemiz vardı. Kahvehanede hem çalıştık hem okuduk. Öyle söyleyeyim. Liseyi de paramız olmadığı için eskiden kahvehanede çalışıp da öyle okuduk liseyi de, öyle söyleyeyim. Tabii yaşım tabii ki o zamanlarda 15-16, çok küçüktük. Ayran satma yaşımız da 6-7 yaşlarına başladım ilkokulda, öyle söyleyeyim. Hayvan pazarının içinde. O şekilde çalışma hayatımız o şekilde başladı. Lider Dünyam'ın hemen öncesi zaten 17 yıl geri gitmemiz lazım. 17 yıllık bir iş hayatım var. İşçilik hayatım var. Askere gitmeden önce kereste fabrikalarında büyük tomrukların altına girdik. Bayağı çalıştık o zamanlar. Askerden sonra da hemen gelir gelmez bir Karabük Demir Çelik Fabrikası'na başvuru yaptım. Bir de Bartın Çimento Fabrikası'na. İkisinden de çağırdılar ama benim tercihim Bartın Çimento Fabrikası oldu. İşin gerçeği. Bartın Çimento Fabrikası'nda da gezer vinç operatörü olarak çalıştım 17 yıl. Kendi isteğimle bu işi kurduktan sonra kendi isteğimle iş yerimden ayrıldım. İşimin başına geçtim Serkan. Biliyorsunuz eski zamanlarda geçinmek çok zordu. Evlilik yaptım ben 2000 yılında. Biz bir aile şirketiyiz, onu söyleyeyim öncelikle. Evlilik yaptığımda çimento fabrikasına aldığım maaş yetmiyordu bana. Çocuk doğdu falan filan.
Hem çimento fabrikasında çalıştım hem bir sitede kaloriferci kapıcı olarak işe girdim ben. Kira ödemeyelim, aidat ödemeyelim, hem üste para alalım diye. Hemen hemen bir 8 sene bir sitede kapıcılık hizmetim var. Hem çimentoda çalıştım hem sitede kapıcılık olarak çalıştım. Kapıcı olarak. İki, yani fazla kira ödememek, elektrik su ödememek için böyle bir yol seçtim. Dedim ya 6 yaşından bu yana bir çalışma, ek işti. Yani asıl işimiz fabrikaydı. Ek iş yapalım dedik. Kapıcılığa girdik. Hemen hemen bir 7-8 sene kapıcılıkta çalıştım. Ondan sonra 2015 yılında da Bartın'a ilk doğalgaz gelince tabii ki siteler kapıcı, yani site görevlini işten çıkartmaya başladıkları zaman bu sefer de biz de işsiz kaldık. Çimento fabrikasında çalışmaya devam ettik ama mutlaka bir iş yapmam gerekiyordu. Zaten yapımda var benim bir iş yapmam. Dedim ki ben eşimle görüştüm. Dedim ki bir temizlik firması açalım. Ekonomik sıkıntılar tek maaşla ilerleyemeyeceğimizi gösterdiğinden dolayı temizlik sektöründe bir şansımı deneyeyim dedim. Yani zaten kapıcılık altyapım vardı. Eşimle görüşüp dedik ki böyle aile firması kuralım. Bu aile firması ile ilgili de ilerleyen süreçlere bakarız. Başaramasaydım şayet fabrikaya geri dönecektim. Yani fabrikada çalışmamıza devam edecektik. Ama iki tane çalışan aldım ben. Eşimle birlikte 3 kişiydi. Biz site ve apartmanlara kendimizi tanıtma adına el ilanı, el broşürü. Tabii ki 2015'te bu sektör yoktu zaten. Şimdi çok fazla da sektör yoktu. 2015 yılında sektör olmadığı için de ve site görevlileri de doğalgaz geldiğinden dolayı, işlerinden çıkartıldıklarından dolayı da bizim gibi firmalar tercih edilmeye başlandı. Hatta 2015 yılında ilk kar yağdı. Büyük bir kar yağmıştı. İlk dükkanımı açtım. İlk müşterim Adnan abiydi. Borsa sitesinin yöneticisi kapıdan içeri girdi. Siz ne yapıyorsunuz? Temizlik firması falan filan deyip ilk işimiz Adnan abiydi borsa sitesinde. Yani bununla alakalı da tabii ki çok zevk aldım ben bu işte. İlk ekmek fırınında bir simit fırınını temizledim. İlk ücretimi almışım. Hiç unutmuyorum o zaman 300 TL'ydi. İki tane çalışanıma yevmiyelerini verirken gözlerimden yaş geldi benim. Çünkü çok duygulandım. Dedim ki ben bu işi başaracağım dedim kesinlikle. 2015 yılında iki tane çalışanımızla başladık bu işe Serkan ve şu anda 33 tane çalışanımız var. Hepsi de sigortalı. 2015 yılında ilk bu işe girdiğimizde ilk işim simit fırınıydı. Ve bu simit fırınında gerçekten de ilk yevmiyemi aldığımda çok gururlandım. Öyle söyleyeyim. Ve şu anda da 2250 konuta yönetim hizmeti vermekteyim. 150 tane de siteye temizlik hizmeti vermekteyim. Ve müşterilerime en iyi layıkıyla hizmet etmeye de devam etmekteyim. Altyapı öyle bir şey ki önce Sistemini kurman lazım bu sektör. Sistemi kurmadıktan sonra zaten hiçbir anlamı yok. Apartmana aynı saatte hizmet vermen lazım. Bu sistem nasıl biliyor musun? Bir oteli düşün. Oteli düşün. Oteldeki konfor hizmeti nasıl? Biz de kat maliklerimize o şekilde hizmet ediyoruz. Yani merdiven arasındaki elektriğini tut, asansörünü tut, temizliğini tut, hidroforunu tut. Aynı şekilde. Temizlikte de 6 tane ekibimiz var. Her ekipte ikişer kişi var. Her hafta düzenli giderler, saatinde giderler ve zamanında işini bitirip şirketimize geri dönerler. Ve 3 tane servis aracımız var. Bununla alakalı servis araçlarımız da binaları, çalışanlarımızı bırakır, tekrar toplamaya gider. Olmazsa olmaz nedenleri çalışanlarımızın kaliteli olması. Mesela şimdi ben dedim ya 33 tane çalışanımız var. Hepsi de benim için seçmedir bunlar. Öyle yani yoldan geçeni bu şirketi alalım da temizlik yaptıralım değil. Geçmiş deneyimi yüksek, kaliteli insanlarla çalışmaya devam ediyoruz. Sistemsel olarak da Lider Dünyam, şöyle söyleyeyim, sistemsel olarak da Lider Dünyam'ın altyapısı çok güçlü. Dedim ya kapıcılıktan geldik, paspas atarak geldik. Sistemi zaten ben Lider Dünyam olarak kendim oturtturdum. Onu söyleyeyim. 2015 yılında ilk ben bu firmayı kurduğumda bunun altyapısı, yasal altyapısı nasıl olacak diye çok inceledim. 634 sayılı Kat Mülkiyet Kanunu'nda bizim madde 34'te yöneticinin dışarıdan atanması ile ilgili bir madde var. Zaten bu maddeye dayanarak profesyonel yönetim firmaları doğmuş ve bu maddeyle ilerlemiş. Biz sözleşmeye dayalı site ve apartmanlarda yönetim hizmeti veriyoruz. Bununla ilgili de kat maliklerinin rızası olduktan sonra biz site yönetimi yapabiliyoruz. Kat maliklerinin rızası olmadığı sürece biz site yönetimi yapamayız. Ha tabii ki bununla ilgili de hukuk birimimiz var bizim firmamızın içinde. Hukuk birimimizde bu işlerin takibini yapan avukat arkadaşlarımız var. O şekilde ilerlememize devam ediyoruz zaten. Muhasebe birimimiz var, teknik destek birimimiz var, hukuk birimimiz var, temizlik birimimiz var, çevre ve çevre sağlığı ile ilgili bir birimimiz var. Ve en sonunda pandemiden dolayı da dezenfektan birimi kurdum ben. Sitelerimizi düzenli, hemen hemen ayda 2-3 kere dezenfektan yapmaya özen gösteriyoruz Serkan. Biliyorsun iş yoğunluğu, iş hayatından dolayı sitenin içerisinden bir yönetici çıkmıyor. Ya da apartmanın içinden bir yönetici çıkmıyor ve site veya apartman başıboş kalıyor. Bununla ilgili başıboş kaldığından dolayı da bizim gibi profesyonel yönetim firmalarından hizmet talep ettikten sonraki süreçte de apartmanın içinden bir başkan yardımcısı ve bir denetmen alıyoruz biz ve hizmetimize başlıyoruz. Ha, buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de tabii ki şöyle söyleyeyim, sitelerin içine girdiğimizde komşu ilişkileriyle alakalı düzeni sağlamak, Oranın çatıdan temeline kadar her türlü arızaydı, bakımdı, onarımını üstlenmek, aidatları toplamak, herkesin hakkını, hukukunu korumak bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi ve hedeflerime de ulaştığımı zannediyorum ben. Öyle söyleyeyim. Sitedeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de onu söyleyeyim ben size. Hem çatı katı hem birinci kattakilerin çok büyük sıkıntıları oluyor. Çatı akması, komşu ilişkileri, böyle sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Mağduriyet yaşayan siteler zaten profesyonel yönetim firmalarını tercih ediyor. En basit örneği iskan alımıyla alakalı. Müteahhit yarım bırakmış, iskan almak istiyor kat malikleri. Bir araya gelip yönetimi kurup iskan alıyoruz biz. Bu şekilde de mağduriyet de, tabii ki buradaki süreçte de gerçekten Bartın Belediye'mizin bize büyük bir desteği var iskan alımıyla alakalı. Yardımcı oluyor. Çünkü müteahhitler batmış gitmiş ve vatandaşları mağdur etmişler. Parasını ödemişler, iskanını alamamışlar vatandaşlar. Bununla ilgili de biz yönetim Kat Mülkiyet Kanunu 73. maddesi. Geçici yönetim kurup bu şekilde geçici yönetimle beraber de iskan alma çalışmalarına devam ediyoruz. Başka mağduriyetler de var tabii ki. Mesela yan komşusundan sınırla alakalı da sıkıntılar yaşıyoruz. Yan apartmanlar falan. Projeler düzgün çizilmemiş, yapılmamış, çatı düzgün yapılmamış, temel düzgün yapılmamış. Bunları yönetim firması olarak destek birimim var benim, bina bakım birimim var. Bununla ilgili bu destek birimimizle beraber atlatıyoruz mağduriyetleri. Başımıza ilginç olaylar da geliyor bu hizmet esnasında tabii ki. Şöyle söyleyeyim size, yani gece saat 3'tü, telefon çaldı. Alo dedim ben şimdi. Allah, telefonunuzu açtınız mı? Açmazsınız zannediyordum ben diyor müşteri. Niye açmayayım? Bir bayan da niye açmayayım hanımefendi dediğimde valla sığınak su altında, gelir misiniz bakar mısınız deyince tabii niye gelmeyeyim deyince şaşırdı kadın. <laughs> Gittik baktık ve orada bana teşekkür etti. Çok ilginç bir olaydı. Destek ekibimi aldım ben, bina bakım ekibimi aldım. İşin başı ama o günde mübarek afet vardı sanki Bartın'da, çok yağmur yağıyordu. Sıkıntısını giderdik. Yoksa bir 20 dakika falan geç kalsak elektrik trafosuna çıkacak, daha büyük sıkıntılara mal olacaktı. Böyle bir başımdan geçen bir anım var. Yine sabah saat 5'ti. Bir müşterim aramıştı. Tekrar kat malikimiz. Ya Mustafa Bey dedi, üst kattan dedi uyuyamıyorum ben. Sesten sabah oldu, gece 12'den beri uyuyamadık falan filan. Ben dedim ki arkadaşım sen 155'i araman lazım. Yani biz kolluk kuvveti değiliz. Ben nasıl müdahale ederim üst kata falan filan. Kat malikimizin tepkisi şu. Siz niye yönetici seçildiniz <laughs> dedi bana. Yani ama ben kolluk kuvveti değilim, sadece yöneticiyim ben dedim yani. Polisle iş yapman lazım. Neyse dayanamadım. Ben 155'i kendim aradım.
Dedim ki şu binada şöyle bir sıkıntımız var. Gittik ve müdahale ettik. Bu sefer de şikayet eden arkadaş kapıya çıktı. Bak dedi, yine sen polisleri aradın, yine yöneticilik görevini yerine getirdin dedi. Halbuki yöneticinin görevi o değil. Normal şartlar iki komşu arasında ilişkisine girmez yönetici. Sadece asli görevlerini yapar Serkan. Öyle söyleyeyim. Tabii şimdi 2250 konut 3'ten 4'ten çarpsak 7000-8000 kişi yapar. Şimdi 7000-8000 kişiyle iç içe olmak, ben şöyle söyleyeyim, insanlarla muhabbeti, sohbet etmeyi seven bir insanım. Gerçekten de onların dertleriyle dertlenen bir insanım Serkan. Her şekilde muhabbetimizi, sohbetimizi gelip benimle yapıyorlar. Şöyle söyleyeyim, bir binamız vardı yine. Gerçekten de bir araya gelip yönetimlerini kuramamışlardı hiç. 20 dairelik bir bina. Ben hemen hemen o binayla 3 ay uğraştım. 3 ay. 3 ay sonra yönetimini kurdum ve ondan sonra bir iki ay sonra geldiler bana teşekkür ettiler. Çünkü sıkıntılarını giderdim onların. Temizlik sıkıntılarını, elektrik faturalarını, asansörlerini, sıkıntılarını giderince, sistem oturunca dedik ki ilk baştan beri yönetim firması bir sistem firmasıdır. Sistem oturduktan sonra bir sıkıntı yok. Arıza var deyip binamızda arıza var mutlaka senin gelmen deyip gittiğimde semaverde çayla karşılaştım. Ama arıza yoktu. Semaverde çayı demlemişler kat malikleri. Dediler ki seni çağırdık. Zaten beni çok seven bir bina. Muhabbetle, sohbetle. Tabii ki hemen muhabbet, sohbet yine site ve apartmanın sorunları oluyor. Başka bir şey de olmuyor yani. O şekilde de böyle bir başıma da bir anı geldi. Bir nevi gönlümüzü almış oluyorlar. Burada da şöyle söyleyeyim. Mesela bir tane kat malik, Sami amca diye bir tane kat malikim var benim. Almanyalı kendisi. Şöyle bir anım daha var. O anımı da anlatayım size. Sami amcayı biz aradık. Sami amca dedik aidatlarınız ödenmiyor diye. Nasıl ödenmez dedi. Nisan ayında geleceğim dedi o da. Nisan ayında geldiğinde Sami amca dedim aidatlar ödenmiyor. Nasıl ödenmez oğlum dedi. Ben bir bankaya bir git bak bakalım kiraların da ödeniyor mu Sami amca dedim ben. <laughs> Gitti bankaya, kiralar da ödenmemiş. Aidatını ödemeyen Sami amca kirasını da ödemez dedim. Yani burada şunu demek istiyorum. Biz her şekilde kat malikimizi koruma altındayız. Aidatını ödemeyen bir adam da kirasını da ödemez. Öyle söyleyeyim. Yani buradaki bina bize geçtiği zaman, yönetimi bize lider dünyamı geçtiği zaman her şekilde biz binanın bütün sıkıntılarıyla, kat maliklerimizin bütün sıkıntılarıyla ilgileniyoruz Serkan. Lider dünyamın çalışmasından önce şunu anlatayım ben öncelikle. Site ve apartmanları kesinlikle kişiler yönetmez.
Site ve apartmanları mevzuat yönetiyor. 634 sayılı kanun yönetiyor. Burada da Lider Dünyam Yönetim Firması olarak biz 634 sayılı kanuna tabi bir firmayız. Yani onun yazdığı maddeler 73 madde var. 73 maddeye tabiiz. Burada da biz kat maliklerimize hizmet yaparken, hizmet ederken bu maddelerden dışarı çıkmamaya gayet özen gösteriyoruz. Çıkmama gibi şansımız da yok. Kat maliklerimiz de bizim de bu şekilde işleyişimize devam ettiğimiz için bize çok güveniyorlar. Bize gelecek firmalar da şöyle, bu kanun kapsamına uymak şartıyla gelsinler. Yoksa gelmesinler. Ben de kabul etmiyorum. Yani 634 sayılı kanun şartına uyan, şu andaki zaten 2250 konuta ve temizlik 150 tane binamıza temizlik, zaten biz bu kanun eşliğinde devam ediyoruz zaten. Yerimizde çarşı içinde, Kemerköprü Mahallesi'nde yerimizde. Her zaman gelip çayımızı kahvemizi içebilirler. Lider Dünyam Yönetim firmasının yanına da asansör firmamızı kurduk. Lider Dünyam Asansör firması o da. Çünkü 150 tane sitede zaten bir asansör firmasıyla, dışarıdan asansör firmalarıyla çalışıyorduk ama bünyemizde olmasını daha iyi olacağını, arızaların daha çabuk çözüleceğini. Şöyle site ve apartmanımızda bize arıza hemen hemen bir 19 dakikada falan gelir. Biz bunu 40-45. Dakikada çözmeye çalışıyoruz firma olarak. Destek ekibimiz açısından. Şu anda sıkıntı yok. Asansör firmamız ve yönetim firmamız gayet düzgün şekilde gidiyor. Dışarıdaki Zonguldak, Karabük, Çaycuma olsun gibi illerde de bir şubeleşme çalışmalarımız var. Şubeleşme çalışmalarımızda da Allah'a şükürler olsun şu pandemi geçtikten sonra hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Pandemiden dolayı da tüm kat maliklerimize, Bartın halkımıza gerçekten de hastalığın ilerlememesi için devletimizin çıkardığı kurallara uymalarını rica ediyorum ben. Teşekkür ediyorum Serkan.